Başladı.
Abi beni dövüştür.
Koçum adın ne senin?
Adulcat.
Vücudun da kaslıymış. İsim de Daşşaklı. Yaşın kaç peki?
15.
15. Biraz küçüksün ama bünyene göre iyi yani. Biraz dövüştürelim mi? Gel bakalım.
3.
Suat! Sana rakip var koçum.
İyi, buyursun gelsin.
Dövüşün bakalım, gelin bakalım.
Kimle, nerede?
Sen gel gel. Beyler gelin. Çok bahisli bir kavga var. Tamam. Tamam hemen gelin. Yarım saat içinde. Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam beyler. Gelin bakalım.
Duyduğumuza göre vay dövüş varmış.
Var var gelin.
Bak bir bakalım şuraya ya.
Beyler bahisler gidiyor. Saldırın hemen şu deliye.